Hangzhou'nun batısında bulunan gölde yaşayan bir yeşil, bir de beyaz yılanın ruhlarını anlatan Beyaz Yılan Kadın Efsanesi yüzlerce yıldır Çinliler tarafından anlatılmaktadır. Bai Shi Zuan olarak bilinen beyaz yılan ve Xia King olarak bilinen yeşil yılan uzun bir zaman ölümsüzlük iksiri arayışı içerisindelerdir. Birçok büyüye başvuran bu iki yılan daha sonra kendilerini çok güzel bir kadına çevirecek olan bir büyüye ulaşırlar. Büyü sayesinde çok güzel iki kadına dönüşen bu yılanlardan beyaz yılan olan Bai Shi Zuan, gölün üzerinde bulunan bir kırık köprüde Hu Hian isimli genç bir adamla karşılaşır. Birbirlerine doğru yürüyen beyaz yılan ve genç adam yan yana geldiklerinde Hu Hian'ın elindeki şemsiyenin altında birbirlerine bakışır ve aşık olurlar. Birbirlerine aşık olan bu çift kısa bir süre sonra evlenip kente yakın bir yerde eczane açarlar. Belli bir süre mutluluk içerisinde yaşayan bu çift Hu Hian'ın bir Budist rahip olan Fa Hai ile tanışması sonrasında mutlulukları sona erer. Çünkü Budist rahip Hu Hian'a karısının bir yılan olduğunu hissettiğini söyleyerek onu uyarır. Çin'de düzenlenen Ejderha Gemisi Festivali'nde tekrar karşılaşan bu ikili arasında gerçekleşen konuşma sonrasında Budist Hu Hian'ı karısına arsenik verme konusunda ikna eder. O sırada çocuğuna hamile olan beyaz yılan hamilelik süresinde büyü gücünü kontrol edemeyerek gerçek görüntüsüne yani yılan halinde görünmeye başlar. Karısının beyaz bir yılan olduğunu gören kocası Hu Hian şaşkınlığın ve şokun vermiş olduğu etkiyle oracıkta ölür. Özel bitki ve büyülerle tekrar hayata dönen Hu Hian'ın bu şansı Budist rahip tarafından karısından zorla ayrılması ve Budist rahip tarafından tapınağın hapishanesine kapatılmasıyla tersine döner. Hu Hian'ın karısı kocasını kurtarmak için tapınağı su baskınına uğratır. Budist ile arasında bir çatışma yaşanırken beyaz yılanın imdadına yeşil yılan yetişir. Yeşil yılanın yardımıyla Budist yenilir ve kaçar. Aşıklar yaşanan bu kadar olayın üzerine tekrardan kısa bir süreliğine ilk tanıştıkları köprü üzerinde buluşurlar. Bu sefer bu buluşma sırasında kaçan Budist oraya gelerek bir erkek çocuğu doğurmuş olan beyaz yılanı alıp Fei Feng tapınağına hapseder. Aradan yıllar geçer ve yeşil yılan beyaz yılanı kurtarmak için geri gelir. Bu zaman diliminde beyaz yılanın oğlu büyümüş ve bir memur olmuştur. Yeşil yılan ne yaptıysa beyaz yılanı kurtaramamıştır. Beyaz yılanı kaçıran Budist'in beyaz yılanla yapmış olduğu son bir görüşmede şunlar konuşulmuştur.
Sen yıllarca ölümsüzlüğü aradın ama bulamadın. Kullandığın büyü ile çok güzel bir kadın olarak bir insanı kandırdın ve uygunsuz bir birleşme yaşadın. Bu nedenle ben seni cezalandırmak için görevlendirildim. Senin cezan hayatın boyunca kavuşmak istediğin ölümsüzlük iksirine kavuşmak olacak. Ama sonsuza kadar yaşasan da kocandan ve oğlundan ayrı yaşayacaksın. Onlarla asla buluşamayacaksın. Oğlun babasına sadık olacak, iyi bir eğitim alacak. Ne zaman oğlun toplumsal başarıya ulaşırsa o zaman sen serbest kalacaksın ve yılan olarak gölüne geri döneceksin. Yıllar geçer. Oğlu toplumsal başarılar elde eder ve beyaz yılan gölüne ölümsüz bir şekilde geri dönmüştür. Oğlundan ve kocasından uzak yaşamakta, her yağmur ve kar yağdığında kırık köprüye çıkarak kocasını bekleyerek sonsuz hayatını yalnızlık içerisinde yaşamaktadır.